Öğrenci İşlerim YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda başvurusu başlayan Mehmet ve Esra Cansız Vakfı bursundan bahsedeceğiz. Açıklamalar kısmında burs başvuru linkini ve ayrıntılı bilgiyi bulabileceğiniz sitemiz linkini koyduk. Videonun bitiminde inceleyebilirsiniz. Ayrıca Instagram haber kanalımız açıldı. Katılırsanız burs haberleri doğrudan cebinize gelecek. Onun da linki aşağıda. Burs haberlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Haydi başlayalım. Mehmet Esra Cansız Vakfı bursuna yüksek öğrenim kurumlarının örgün öğrenim bölümlerinde okuyan öğrenciler başvurabiliyor. Ara sınıflar için not ortalaması iki ve üzeri olma şartı aranıyor. Başvuru sırasında çeşitli belgelerin yüklenmesi isteniyor. Son başvuru tarihi beş Eylül. Bu arada beş yüz lira değerindeki öğrenci işlerin burs başvurusu da devam ediyor. Aşağıya açıklamalar kısmına link bıraktım. Bizden şimdilik bu kadar. Videomuzu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayın. Bay bay.